Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi başka bir oyundayız. Minecraft oynayacağız bugün. Ve Minecraft'ta kasılacağız. Köy bilen arayacağız. Orada kasılacağız. Survival serisi yapmak istiyorum. Arada bir bu Survival serisini devam ettirmeyi düşünüyorum. Ve hemen, ay dur ya, ne yapıyorum? Hemen dünyamızı oluşturalım. Kaynak paketleri yüklensin. Arazi oluştursun. Biz de o arazide oynayalım. Haydi yüklen. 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 Güzel bir yere bizi at. Haydi köy olsun yanımızda. İlk gün yatak yapıp hemen uyumak, yatak yapmak istiyorum hemen. Köy ilk bölümde bulmak istiyorum. Bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. İlk bölümde ama köy bulmak istiyorum. Allah. Çok da iyi oynuyorum demeyeyim. Koyu bulmak çok zor ya. Hemen odun kazanım. Oyunun en önemli şeylerden biri. Bir bal kılıç da yapalım. Crafting table yapıp kılıç yapayım hemen arkadaşlar. Bu survival serisini bayağı devam ettirmeyi düşünüyorum. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Neyse hemen şöyle tahtaya çevirelim bunları. Sonra crafting table yapalım. Böyle yaptık. Şimdi burada bu crafting table'ı koyup burada çubuk üretelim. Ve bir tane balta, bir tane de kazma yapalım. Tamam. Hemen koyun bulmaya çalışacağım. Hemen seni de keseyim bu arada. Oyunun zorluğunu bazen değiştirebilirim kısa bir. Söyleyeyim onu. Çok iyi çünkü oynayamıyorum. Çünkü hiçbir şeyde zaten oynamadım dünya oluştururken. Neyse koyun arayalım. En önemlisi koyun nerede bulabilirim? Koyun niye yok? Koca ormanda koyun niye yok? 3 tane koyun lazım ya. 3 tane koyun. Bari köy çıksın. Yok koyun 3 tane koyun ya. Hayvan yok hayvan.
Yatak yapmam lazım ya. Hiçbir şey yok. Yatak yaptıktan sonra biraz oyun kolaylaşıyor. Lan niye ben envanteri açtım? Koşturma da yok. Nedense. Koşturma aslında olabilir de şöyle galiba yapılıyor. Heh. Buldum. Açlıklarım niye öyle? Neyse. Biraz burayı ben gelmemiş miydim be? Geldiğim yoldan geri mi dönüyor? Aha koyun. Geldiği yoldan gitmek de iyidir. Koyun bulabilirsin böyle belki. Koyun çok iyi oldu Allah. Ben nereye düştüm? Kömür kazmayacağım şimdi. Vaktim gitmesin. Vakit nakittir. Hemen ben koyun arabaya devam. Aha. Da koyunu beyaz yüzleri de mi gördüm? Yok, tavukmuş. Neyse, tavuk da olur. Yemek. En azından. Bu arada ben niye hala acıkmadım? Aa, acıkmışım. Neyse. Biraz taş kazabilirim. Çünkü açlıktan ölmeyeyim. Açlıkta ölmemek için fırın yapmalıyım. Çok acıkırsam taş kazarım. Bakayım artık kazacağım. Az önce bu arada ben niye böyle yaptım? He. Şimdi, tamam anladım. Geçtim karşıya, taş kazalım. 8 tane. En kötü etrafımı çeviririm. En kötü. Etrafını çevirmek de bir çözüm. Kömür de alayım. Kömür de olabilir belki. Aslında pişirebilirim ki. Neden böyle olur?
Niye? Aha. Sonunda güzel bir alan gördüm. Temiz. İnek ne ilk defa gördüm ya. Orada ben acıkmaya başladım. O yüzden şuraya çıkıp şu ışıltılı alana çıkıp şey yap. İnşallah kendimi kapatacak kadar toprak bloğum vardır. Toprağa gerek. Ben niye hep eğilip eğilip duruyorum? Burada bir tane koyun yok mu ya? O tavuk. Gözlerim benim iyi görür. O koyun demeyin. O tavuk. Bakın demiştim. Neyse bari yemeklerimi pişireyim. 8 tane taşım vardır. Şöyle bari yemek pişireyim de açlıktan ölmeyeyim. Yemek pişsin. Burası bak güzel bir yer. Belki buraya kurulabilirim. Ama kurulmayı çok düşünmüyorum. Bir köy kurulmak istiyorum. Pişmiş mi? Bir tanesi pişmiş. Ye ye. Bir tanesi daha pişmiş. İyi ya, afiyet bal şeker olsun. Tamam. Fırını aldık. Dur bir dakika, bir şey bak. Ama sadece 2 tane bloğum var. Yok. Ben biraz blok kasayım. Yoksa kötü olur. Ölebilirim. Ya da koyun bulup kesmeliyim. Şurada işte full. Tamam. Onu kastım. Bu kadar otur yeterli etrafı kapatmak için. Hop. Bir sürü günüm de oldu. Aha koyun. Koyun. Allah Allah Allah. Koyun en önemlisi. Koyun. Gel. Gel. Geber. Bir tane son bir koyun kaldı. Onu bulursam işim bitiyor.
Aha tavuk. 5 tavuk. Oo vallahi suyun üstüne de ev yapabilirim. Ama köy yok işte ya. Köy. Yakınlarda bir köy bayağı bu uzun bir video olabilir. Bu video çok uzun olabilir. O yüzden bu videoda zaten köy diyeceğim demiştim. Köy de çok uzaklarda çıkabilir. Ama abicim biraz da yakın olalım köy yahu. Yatak olursa belki köye gitmeyebilirim. Çünkü en önemlisi yatak. Hemen şöyle yatak yapalım. Yatak yapamazsam kötü olur. Öldürür beni moblar. Gece. Burada niye hiç gece olmuyor anlamadım. Ona belki bak, ona ben bakmayı düşünüyorum. Şu an bakamıyorum nedense. Bu arada baltam da kırıldı kırılacak. Yeni bir balta mı yapsam? Neyse. Aha köy. Vallahi köy. Ve gece de olmaya başladı. Köy buldum be. Köy. Bu videoda köy bulacağım demiştim. Köy. İşte alın size köy. Bir de demircisi varsa mükemmel olur. Mükemmel. Ama ilk başta uyuyayım. Ölmek istemiyorum. Ölürsem ta nerelerde doğarım. Hatta şurada uyuyabilirim. Yatak koymama gerek yok. Yerine doğma yatısı ayarlansın hemen. Çok uzaklardan geldim çünkü buraya. Şöyle ayarla. Tamam. Şimdi buradan kasılabiliriz. Yemek problemimiz artık yok. Çünkü buradaki samanlarla sonsuz ekmek yapabiliriz. İşte bu be. Ve demirci de var. İlk başta demirciye gideceğim. Demir golemimiz de orada mis gibi duruyor. Ve demirciden demir kazma. Güzel. Demir. Şöyle iki tane. Ve demir pantolon. Burada etimi alayım. Ve ekmek. İyi tamam. İki tane ekmekten çok bir şey olmaz ama. İyi tamam. Şimdi hemen şunu giyelim. Pantolonu. Uf. Bu bir tane demircisi galiba var. Ama olsun. Bir tane demirci de iyidir. Şimdi gel buraya. Seni şey. Seni demir golemcik.
Gel. Niye gelmedi be? Demir golemi keseceğim de. Demir golem o tarafa gidiyor. Neyse kesmeyeyim. Zombiler gelirse gece ben uyuyamam filan. Zombiler gelir. Köylüler korunur. Neyse. Şimdi kendi evimizi yapmaya başlayabiliriz. Demirimiz de oldu. Demir aletimiz de oldu. Kazma. Demir kazma da çok güzel. Çok önemli. Çünkü elmas kazamayız yoksa. Neyse ben açık problemimizi de ortadan kaldırayım. Bu video birazdan bitirebilirim. Çünkü köylülerde eşya diğer biraz evin temelini atmayı düşünüyorum bu bölüm. Evin temelini filan. Sadece 9 tane saman balyası var ya bu köyde. Aslında koydum. Zaten tahta kazma hiç kullanmadım. Çok az kullandım. Onu koyayım. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Benim saman balyası yok mu ya daha fazla? Vallahi saman balyası yok ya. Sadece 9 tane var. Bizim bu nasıl oluyor? Sadece 9 tane saman balyası var. Biraz daha yok mu ya? Birazcık daha. Birazcık daha saman balyası yok mu ya? Neyse saman balyası. Neyse saman. Bu da olur. Bu da hiç yok da değildir. Bu arada ben çok acıktım. Hemen saman balyası yapayım acıktım. Evet, sonra ekmek yapayım. Oh. Saman balyası yapayım dedim bu arada olduğu için. Ve 23 oldu. Şöyle 6 tane daha. 29. 29 tane oldu. Ana kedi var. Keşke orada balık toplasaydım. Kedi evcilleştirdi. Bir tane ev yapalım kendimize. Ama ondan önce ekmeklerimizi yiyelim. Yap. Yam. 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 Tamam. İlk başta odun toplayalım. Şöyle yeni bir balta yapalım bu arada kendimize ya. Şöyle taş kazayım. Şöyle tahta kazmayla kazacağım. Çünkü demirle elmas kazacağım.
Granit nasıl var ya? Şurada taş çıksın bari. Ha. 1, 2, 3. Evin zemini neyden olsa acaba? Güzel bir şey olması istiyor. Burası da belki madenim olur. Değil çünkü o kadar boşuna mı kazdık? Aslında kapalıyız. Kazdık. Dur bir dakika, çubuk yapayım ondan önce. Hemen taş balta. İşte bu. Şimdi biraz odun kasıp evin temelini yapacağız. Direkleri de falan çekeceğiz. O şekil böyle. Direkleri de falan çekmeyi düşünüyorum. Evet. Direkleri falan çekeceğim. Böyle iki katlı mı olsa tek katlı mı? Diğer böyle ilk başta zemini yapacağım. Sonra direklerini yapacağım falan o şekil. Ama onun için odun gerekli. Bu acaba baltayı kırana kadar yapsam mı? Bence çok da fazlaya gerek yok zaten. Sadece oralarını yapacağız bu bölüm. Diğer bölümlerde evi komple bitirmeye çalışacağım. Çok da uzun, ne kadar uzun olduğunu tam video bilmiyorum. Yoruma işi bir tık sıkıcı olmuş olabilir. Neyse. Şimdi şunları alalım ve evimizi yapmaya başlayalım. Şöyle. Abicim bu ağaçta ne kadar odun varmış. Bitmiyor. Baltam kırıldı neredeyse. Bu ağaçtan kim bilir kaç odun çıkacak. Baksana daha yukarı ulaşamıyorum bile. Bir de altında da var. Niye ben bu kutuyu kıramıyorum? Bir yukarısını daha kırmam lazım ya. Neyse bari odunları toplayayım. Çoğusu şuralarda kaldı. Şöyle iki tane, kaç tane oldu odunum? 29. Dakika de kazıyım. 30 oldu. Şimdi biraz toprak alıp yukarı çıkayım.
Of, ve burada baltamla kazayım bütün odunları. Ne zaman bitecek oğlum? Bak şöyle bunu da aldık. Ve bütün odunlar bitti ve bu ağaçtaki ve tam 34 tane oldu. Bu iki ağaç. Sizce. <coughs> Neyse. Şimdi bu kadar yeterli olur mu? Bence yeter. Belki üstüne katlar da çekerim. İlk başta bugün temel atacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok ya. Biraz uzun olsun istiyorum. 6. Dur bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Tamam mı? 2, 3, 4. 6, 1, 2, 3, 4, 5. Bura değil. Bura. 4. Tamam. Şimdi de evin yerini yapmalıyız. İşte belki tavanını da yaparım. Şöyle bir sinek şuraya koyayım. Ev bir kat yüksekte olacak. Şöyle. Bu bölüm evi bitirmek istemiyorum. Çok çok sıkıcı olur çünkü. Ama bugün buraları yapmayı düşünüyorum. Gece olmaya başladı bu arada. Birazdan yatacağım.
Ben iki tane kalmış. Şöyle şurada alalım. Bu arada yatağımız burada olacak. Şuralara camlar falan gelecek. Filan o şekilde düşündüm. Şurada bir uyuyalım. Heh. Heh. Burada bitirmek istiyorum. Şöyle bari eşyalarımı koyuyorum. Şuraya fırın koydum. Yok. Buraya da çalışma masası koydum. Evet, burada videoyu bitiriyorum. Yok, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.